Merhabalar, sizlere çam pelet, yani bu selüloz pelet olması lazım. Pelet kedi kumu tanıtacağım. Bu topaklanmayan pelet kumlarından yüksek emiciliği olduğunu söylüyor ve gerçekten yüksek bir emiciliğe sahip. Kendini miktarından 3 kat fazla su emebiliyor. Kendine ait bir kokusu yok. Kokusuz bu. Çünkü selülozdan yapılmış. Çuvalla geliyor bu şekilde. Gayet sağlam bir çuval. Ben Trendyol'dan almıştım diye hatırlıyorum. Bakalım. Aynen Trendyol'dan gelmiş. Kilosu 15 kilo 25 litre diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Çok uzun süre kullanıyorum. 11-11 Kasım 11-11 indirimlerinden almıştım. Sanırım 54 TL gibi bir fiyattı. Biz epey pelet harcadık. Çünkü çok uzun bir sürede geçiş yaptık. Kedilerim ilk başta kabul etmediler. Yapısı şu şekilde arkadaşlar. Biraz büyük. Şu şekilde suyu, yani idrarı tanıştığı zaman, idrar üstüne geldiği zaman direkt toz haline geliyor. O da burada var bakın. Şu şekilde toz haline geliyor. Gözüküyor mu bilmiyorum. Bunun amacı idrarı absorbe edip koku vermemesi. Kakası zaten gömüp gömmemeleri önemli değil. Siz alıp klozete atabiliyorsunuz. Temizlemesi çok kolay. Ben şöyle bir sistem kurdum. Onu da paylaşayım sizle. Şöyle bir elekli kaplarım vardı benim. Tuvalet, kedi tuvaleti olarak geçiyor. Bunu Trendyol'dan 29 TL gibi kargo fiyatıyla beraber aldım. Şöyle bir saklama kutum var. Bunun üstüne elekli eleğimi koyuyorum arkadaşlar şu şekilde. Haftada bir ya da 4 günde bir, artık kullanımına bağlı. Benim 3 kedim var bu arada. 3 kedim işte 3 günde bir ya da 4 günde bir bunun üstüne döküyorum peletli kumu. Tozunu ayıklıyorum bu şekilde. Tabii ben kumla alıştırdığım için eski kumu da mevcut şu anda. Buna döküyorum. Arta kalan peletleri kutuya koyuyorum. Eksildiği miktarda da üstüne ekleme yapıyorum. İşte 2 kürek gibi eksilme gerçekleşiyor. Üstüne ekliyorum. Bu şekilde kullanıyoruz ve çok bereketli bir ürün. Çok uzun bir süre gidiyor, öyle söyleyeyim. Tavsiye ediyorum. Bunu tabii başka markalar da var pelet kumda bu şekilde olan. Bunlar topaklanmayan pelet kum diye geçiyor. Topaklananlar tabii daha fiyatlı. 3 kedisi olan, benim gibi fazla kedisi olana tavsiye ediyorum. Yani 3 kiloluk bir ürün. Şurada 2 kilo gibi bir miktar var. Bu ürün mesela bize bir hafta gidiyor. Hatta daha da uzun gidiyor. Yani biz bunu herhalde 2 ay bitti. Çok israf ederek kullandık. Çünkü kumla karıştırdığımız için. Şimdi daha hani anlaşılacak ama en az 2 ya da 3 ay gider diye düşünüyorum bu peletlerin.
Masraf da azaldı. Bir de doğa dostu bir ürün, çevre dostu, atık ürünlerden yapılıyor peletler. Koku da hapsettiği için idrar kokusu asla almıyorsunuz. Ama dışkı kokusu yayılıyor tabii ki. Üstünü örtsün örtmesin. Benim kedilerim kumda da örtmedikleri için, normal kumda da örtmedikleri için zaten alışkınım o konuda. Öneriyorum, deneyebilirsiniz. Ancak kedilerin kabul etmesi çok uzun sürüyor. Çok kademeli geçiş yapmanızı tavsiye ediyorum. Teşekkürler.